We make the strings louder.
Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Adopt Me'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde yanımda arkadaşlar gördüğünüz gibi benim evcil hayvanım olan yumurtam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buna halen bir isim takamadım arkadaşlar. Şöyle duş almaya ihtiyacımız varmış. Hemen evimize girelim ve duşumuzu alalım güzel bir şekilde. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Aşağıda yorum yapmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle girelim, duşumuzu alalım. Önce biz bir duşu alalım. Bakmayın arkadaşlar, gözünüzü kapatın şu anda. Hemen hızlı bir şekilde duşumuzu alalım, bakalım ne olacak abi. Arkadaşlar bugün ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Böyle gördüğünüz gibi yeni videoyu açtım, böyle takılalım dedim beraber. O yüzden gördüğünüz gibi yumurtamız da yıkansın. Şöyle hızlı bir şekilde gelişeceğiz arkadaşlar. Gene yapacağız bir şeyler. Ben de ne yapacağımızı bilmiyorum ama şöyle hızlı bir şekilde gelişeceğiz bakalım. Paralar gelsin, paralarımız gelsin. Şöyle evimize geçireceğiz. Aç arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda bir köpeğimiz oldu ya. Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın, çok tatlı değil mi ya? Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Artık yumurtamız kırıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinden köpeğimiz çıktı ya. Çok tatlı arkadaşlar. Ve hemen besleyelim arkadaşlar pizzayla. Dostum ye bakalım. Arkadaşlar köpeğimize pizza yediriyoruz ya. Çok güzel değil mi? Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? İçecek de mi istiyorsun dostum? Arkadaşlar içecek de istiyor. Ne masraflı bir köpek çıktın ya. Bakalım. Arkadaşlar köpeğimiz açmış dostum. Sen de kaç tane pizza yiyeceksin daha ya? Hadi bakalım, artık sen burada da yatamayacaksın. Beşikte de yatamayacaksın. Ben yatarım artık beşikte. Dostum niye geliyorsun üstüme? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok tatlı bir köpeğimiz oldu. Acaba oturunca yanımıza oturabilecek mi? Aa, oturabilecek galiba arkadaşlar. Aynen, bakın <laughs> köpeğimizle birlikte koltuğumuza oturabiliyoruz. Böyle devam edelim arkadaşlar. Dışarıya çıkalım. Dostum gelsene. Dostum. Dostum gel gel. Sen de gel dostum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi bin dolarımız mı oldu? Ne oldu? Bir şey oldu ama neyse arkadaşlar köpeğimiz içeride. Dostum gelsene buraya. Gel bakalım. Hemen kaldıralım. Gel benimle. Gel gel gel. Seninle birlikte dışarıda yargı dağıtacağız dostum. Hadi bakalım. Acaba köpeğimizin adı ne olsun arkadaşlar? Aklımda hiçbir fikir yok ama dostum. Boba mı? Dostum köpeğine bak. Bizimki daha güzel arkadaşlar ya. Ya bunun köpek köpek mi başka bir hayvan mı çok değişik gözüküyor ama sıkıntı yok. Hadi yarış yapalım dostum. Kimin köpeği daha hızlı koşacak, hadi bakalım ha. Arkadaşlar ben köpeğimin adını buldum. Köpeğimizin adı bence Sword olsun arkadaşlar. Bildiğiniz Sword olsun. Hoş bence. Sword'un Türkçe anlamı arkadaşlar bilmeyenler için kılıçtır. Ben de kılıç koymak istedim adını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oluyor? Sevemiyor muyuz? Dostum arkadaşlar etkileşime geçemiyoruz ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle biz köpeğimizi takip edelim. Nereye gidiyorlar? Arkadaşlar motor mu bu? Motora binebiliyor muyuz dostum? Binemiyor muyuz? Ya binemiyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şuna bakın, köpeğiyle bisiklet kullanıyor. Çok tatlı. Keşke biz de kullanabilsek dostum, bizim de bisiklete ihtiyacımız var. Bizim de bir şey almamız lazım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Abi balona bak ya. Neyse şöyle gidelim. Hadi bakalım. Gem gemili balon nasıl bir şeysin sen dostum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi mahallemiz burada. Herkes burada toplanmış. Kedisi varmış arkadaşlar bunun. Şuna bakın. Arkadaşlar biz de dans edelim bakalım. Hadi bakalım. Dıt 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 dıt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda dans edebiliyoruz. Abi sen ne kadar büyüksün böyle ya. Ne kadar büyüksün dostum.
Arkadaşlar görüyorsunuz, do- dokunabiliyor muyum? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sırtına bindim ya. Ya boynuna bindim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir tane arkadaşımızın boynuna bindim. Haberi var mı yok mu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi kocaman olduğu için belki bizi fark etmemiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kedisini falan da omuzuna almış. Yani gerçekten büyük bir ablamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bizi kucağına aldı. Abi ne yapıyorsun dostum? Arkadaşlar bebeği olduk şu anda bildiğiniz. Kucağına aldı bizi. Oha arkadaşlar bu ne dostum? Siz ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar maymuna bakar mısınız ne kadar büyük? <laughs> Arkadaşlar bana istek attı. Dostum ben istek kabul etmiyorum. Arkadaşlar isteğini kabul etmedim diye bıraktı beni galiba, anlamadım ben de ama şöyle bununla sırtına binmeye çalışalım. Arkadaşlar herkesin sırtına bineceğim tek tek. Dostum ne yapıyorsun? Arkadaşlar şöyle bakalım, bizi niye bıraktın dostum? Hemen sırtına bindik arkadaşlar, durun bakayım mesaj atmışlar mı acaba? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim kankimiz Rus çıktı. Dostum ben Rusça bilmiyorum ki. Sen neden bize Rusça yazdın? Neyse inelim arkadaşlar, ben Rusça bilmiyorum dostum. Şimdi sen beni kaçırırsın, bir şey yaparsın falan. Neyse şöyle hızlı bir şekilde kaçmaya devam edelim. Arkadaşlar Doritos diye birisi var burada. Bak bakalım. Dostum sen maymun musun? <laughs> Arkadaşlar galiba adını Doritos koymuş sahibi ama sıkıntı yok. Şöyle gidelim. Dostum ne yapmak yasakmış? Buradan birisini atmak yasakmış arkadaşlar. Hemen biz de o yüzden birisini atalım. Şöyle. Arkadaşlar hemen biz atlayalım. Madem birisini atmak yasakmış biz atlayalım. Dostum şuna bakın. Çok güzel bir şekilde yüzüyoruz arkadaşlar. E dışarı çıkalım abi. Hediye kutusunda ne var acaba? Hediye kutusunda ne var acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle tıklayalım, hiçbir şey olmuyor. Ailesine katılmak istedim galiba arkadaşlar. Ben de bilmiyorum ne yaptığımı. Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar koşmaya. Ne yapabiliriz? Dostum bu eve girilebiliyor mu? Hadi bakalım girelim dostum. Şu arkadaşlar beyaz bir işin içine girdik. Gördüğünüz gibi burada hayvan alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Dostum bak gel gel Sword gel dostum. Seni de bu zamanında buradan bir yerden almıştım işte ya. Gördün mü? Arkadaşlar bu ne? Abi sen ne aldın dostum? Biz de alabiliyor muyuz? Arkadaşlar buradan galiba parayla bir şey alınıyor bilmiyorum ama şöyle yani hiçbir şey yapılmıyor. Robux istiyor arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle gidelim. Dostum ne yapıyorsunuz burada siz? Selamlar. Selam dostum. Evet. Yumurta puanım var. Evet evet evet. Geç bunları, geç geç. Dostum sen sadece konuşuyor musun ama böyle olmaz ki. Bana yavru lazım, bir şey lazım dostum. Bak köpeğimi al, dokunmayın. Kavga çıkartırım orada. Benim köpeğim çok değerlidir. Çünkü o benim kankimdir, en iyi dostumdur. Hemen uyumaya gidelim. Dostum şu tipe bak. Çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Gerçekten şu ana kadar gördüğüm hayvanlar arasında en tatlı hayvan bizim gerçekten. Yani bizim can dostumuz. Çok seviyorum kendisini de zaten. Yanlış yerden çıkıyormuş. Şöyle doğru yerden çıkalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Sword'u çok seviyorum ve bizim şu anda uyumaya ihtiyacımız yok. Dostum ben sonra geleceğim, tamam mı? Siz buradan ayrılmayın. Siz de uyuyun evinizde. Ben hemen uyuyup geliyorum köpeğimle birlikte. Çünkü köpeğimin büyümeye ihtiyacı var. Benim de uykuya ihtiyacım var. O yüzden gideceğiz ve uyuyacağız çok güzel bir şekilde. Arkadaşlar şimdi yemek yemek lazımmış. Bir dakika. Dostum bisikletine binebiliyor muyuz? Neyse şimdi binmeyelim. Hemen evimize doğru gidelim arkadaşlar. Burası neresi dostum? Abi arkadaşlar garip bir yere gidiyoruz şu anda yemek yemek için galiba.
Dostum burası neresi? Dostum hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar galiba oyunun bug'a girdi. Dostum. Dostum neredeyiz? Dostum çıkart beni buradan. Arkadaşlar şu anda ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar şu anda bug'a soktuk arkadaşlar. Adopt Me'yi bildiğiniz gibi bug'a soktuk. Herkes buraya geliyor sanırsam. Dostum beni kucaklayıp kaçırıyor. Arkadaşlar beni kucaklayıp kaçırıyor şu anda. Dostum ne yapıyorsun? Dostum neden beni kucaklayıp kaçırıyorsun? Arkadaşlar beni <laughs> Arkadaşlar beni bebek arabasına koydu. Dostum ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebek arabasına girdim şu anda uçuyoruz. Arka... Oğlum sen hile misin dostum? Ne yapıyorsun şu anda? Arkadaşlar bu galiba hile ya. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz hileye denk geldik ya. Arkadaşlar uçuyor bildiğiniz. Galiba hile. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama sanırsam hile, gördüğünüz gibi arkadaşlar uçuruyor bizi ya. Adopt Me'de arkadaşlar hileye denk geldim gördüğünüz gibi. Dostum ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bizi nereye götürüyor şu an bilmiyorum ama köpeğimle beni kaçırdı gördüğünüz gibi. Takla falan atıyor. Arkadaşlar çok garip şeyler yaşıyoruz şu an. Gerçekten çok garip arkadaşlar şu an. İlk defa denk geldim böyle bir şeye. Bu arada arkadaşlar bu tür bölümlerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok ama çok güzel olur. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha büyük bir aileye sahip oluruz diyelim. Arkadaşlar bizi çadıra soktu şu anda. Ne yapıyorsun dostum? Arkadaşlar şu anda bir şeyler yapıyor ama ben de bilmiyorum. Galiba buraya girmemizi mi istiyorsun? Dostum bak indim. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçtım. Şu anda umarım beni kucaklamaya çalışmaz. Kendisiyle çünkü arkadaşlar uçtu bildiğiniz. Bildiğiniz uçtu şu anda. Geri geliyor. Arkadaşlar uçuyor şu anda ya. Eğer arkadaşlar bu Adopt Me'nin bir özelliği değilse, yani bir arkadaşlar parayla alınan bir şey değilse bu arkadaş gerçekten hile. Yorumlar kısmında beni bilgilendirmeyi unutmayın. Ben şu an arkadaşlar aklımda bir fikir yok ama bence hile ya. Görüyorsunuz uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebek arabasında uçuruyor. Yani bence hile olduğu için uçuruyor. Beni bırakmıyor arkadaşlar. İnmeye çalışıyorum, kucağına alıyor. Gördüğünüz gibi uçuyoruz şu anda. Yani çok garip. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz uçuruyor, ben anlamadım. Yani ne yapmaya çalışıyor? Hilesin anladık dostum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eve soktu bizi. Ne yapıyorsun dostum? Dostum okula mı getirdin bizi? Ya arkadaşlar bizi arkadaşlar <laughs> ne oluyor şu anda? <laughs> Dostum arkadaşlar hastaneye mi geldik? Nereye geldik ya? Dostum ne yapıyorsun şu anda? Osuruyor muyuz arkadaşlar? Şu dumana bakın. Çok pis arkadaşlar, galiba tuvaletimiz gelmiş. Dostum neden şu an bizim üstümüze takla attı sen gittin be? Niye başkaları üstünde takla atıyorsun? Dostum ya, dostum nereler, ne yapıyorsun şu anda ya? Sen niye bizi hilesin anladık, niye bizi bırakmıyorsun ama ya? Dostum bırak bizi ya. Biz de insanız sonuçta. Biz de burada yaşamaya geldik. Bir şeyler yapmaya geldik dostum. Arkadaşlar kayka arkadaşlar bu kesin hile ya. Bu kesin hile arkadaşlar. Gördüğünüz yerin içine soktu. Bu arkadaşlar şu anda gerçekten ama gerçekten hile olduğunu kanıtladım. Gördüğünüz gibi yere girdi arkadaşlar. Şu anda kaykayını düzeltti ve gördüğünüz gibi uçuyoruz. Abi sen nesin? Neden bizi sadece bizi alıyorsun ve bırakmıyorsun acaba? Arkadaşlar bizi de tanımış olabilir şu anda, yani bilmiyorum. Muhtemelen bizi de tanımış. Dostum eğer bizi tanıdıysan bu videoya like atmayı unutma. Yorumda yaparsan bu bendim diye seninle konuşmak isterim açıkçası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bildiğiniz Şu anda ne yapıyor hiçbir fikrim yok dostum. Nereye sokuyorsun? Hastaneye getirdi arkadaşlar bizi. Bizim işimiz yok ki. Neden bizi hastaneye getirdin dostum? Yoksa bilmediğimiz bir şeyim var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yani neye uğradığımızı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bizi bırakır mısın artık? Lütfen kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım kaçabilirim. Bizi bırak arkadaşlar, bizi şu anda bulmaya çalışıyor, peşimizden geliyor. Bakalım koşturalım kendisini biraz. Dostum buradayım buradayım. Dostum gel bakalım. Yemek yemeliyim arkadaşlar. Bizim arkadaşlar bak <laughs> nasıl fake attım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kandırdım kendisini. Bakın halen geliyor. Dostum bırak artık beni. Alamazsın beni dostum. <laughs> Haha arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar Sword'u kaybettik arkadaşlar ya. Köpeğimizi kaybettik. Arkadaşlar bırakır mısın beni? Arkadaşlar bu bana taktik gördüğünüz gibi. Ben kaçacağım şuradan. Arkadaşlar ama Sword'u kaybettik ya. Neredesin Sword? Ya bırak beni artık ya. İstemiyorum seni. Senin yüzünden köpeğimi kaybettim dostum. Bırakır mısın beni? Arkadaşlar Sword'u kaybettim. Gerçekten onu bulmak istiyorum ya. Dostum bak beni bırak. Yeter artık. Gerçekten yeter artık. Bak hayır bırak beni. İstemiyorum dostum. Senin yüzünden Sword'u kaybettim. Sword'u bulmam lazım. Eve gideceğim. Belki oraya gelmiştir. Bırak beni artık. Sword'a gideceğim dostum. Sword'a gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sonunda kurtuldum hileden. Yani bize de arkadaşlar hile denk geldi. Böyle bir şey olamaz gerçekten ya. Tam da Sword'la birlikte arkadaşlar çok iyi bir kanki olmuştuk. Çok iyi dost olmuştuk. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bilmiyorum ya. Hile denk geldi. Kötü oldu biraz. Yani eğlendik ama gerçekten Sword eğer burada yoksa çok kötü şeyler olacak. Umarım kaybetmemişimdir arkadaşlar. Sword dostum. Neredesin dostum? Dostum. Neredesin dostum? Sword. Arkadaşlar galiba Sword'u kaybettik şu anda. Sword'u bulmam lazım arkadaşlar. Birazcık duş alacağım. Biraz da uyumak istiyorum. Birazcık dinleneyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda tekrar geri gidiyorum. Umarım Sword'u bulabilirim. Yani arkadaşlar ne olacağını bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Sword'u kaybettik arkadaşlar ama sıkıntı yok. Diğer bölümde bulacağımızı umuyorum. Arkadaşlar ikinci bölüm istiyorsanız Adopt Me'nin kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belli ederseniz arkadaşlar ona göre ikinci bölümünü getireceğim. Muhtemelen yarın gelir. O yüzden pusuda kalmayı unutmayın. on bir sıfır sıfırda her gün yeni video geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like at, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok güzel olur diyelim. Arkadaşlar arabayla geldi adam. Neyse arkadaşlar ikinci bölüm beklemeyi unutmayın. Gerçekten çok bomba şeyler olacak. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.